Merhaba, Latif ben, e fidancim nokta com'dan. Bu videomuzda yediveren limon fidanı nasıl dikilir? Bu konu hakkında videoyu izleyen kişilere bilgi vermeye çalışacağız. Şu an önümüzdeki duran fidanımız iki yaşında yediveren limon çeşidi. iki litrelik saksıda muhafaza etmekteyiz. Ee, şimdi bir yediveren limon fidanı veya bir limon fidanı satın aldığınız zaman yapmanız gereken işlem kırk santime kırk santim derinliğinde bir çukur açmanız veya elli santim de olabilir, hiç fark etmez o. Şimdi elli santim derinliğinde veya kırk santim derinliğinde bir çukur açtığınız zaman şimdi gördüğünüz gibi saksımızın boyu aşağı yukarı yirmi santim, yirmi beş santim. E ne yapmak gerekiyor? Gün görmüş toprağı, güneş görmüş toprağı kırk santimlik çukurumuza biraz atacağız ki yükselteceğiz. yirmi yirmi beş santim derinliği olacak, net derinliği olan çukurumuzun saksımızdan fidanımızı çıkardığımız zaman hemen oturtacağız. Şimdi dikime dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus. Aşı noktamız mutlaka toprağın üstünde kalacak. Eğer aşı noktasında gömersek bir süre sonra burada nemden, rutubetten dolayı çürümeler olacak ve fidanımız kuruyabilir. Buna çok dikkat edeceksiniz. Fidanımızı saksımızdan şu şekilde çıkardıktan sonra direkt oturtacağız. Daha sonra oturttuktan sonra aşı noktasının toprağın üstünde kalmasına dikkat edeceğiz. Toprağı dolduracağız. Güzel bir şekilde çiğnedikten sonra hava kalm-, boşluk kalmayacak tabii. Buna çok dikkat edeceğiz. Güzel bir şekilde çiğnedikten sonra küçük bir yalak yapıp bolca fidanımızı can suyu vereceğiz. Can suyu mutlaka vereceğiz. Gerekirse yaz dikimlerinde üç dört gün sonra bir daha can suyu vereceğiz. Yaz dikimlerinde iki kere can suyu verilebilir.
Peki fidan başına e, kaç litre can suyu vermeliyiz?
Fidan başı işte bir kova deriz. İşte bir kova ne olur? Aşağı yukarı on on beş litre olabilir. üç dört gün sonra veya beş gün sonra eğer havalar kurak giderse bir can suyu daha verilebilir. Daha sonra şu olabilir. Bir hafta sonra baktınız e, su ihtiyacı oldu ve toprak biraz böyle çatlar gibi oldu, yarılır gibi oldu. Ne yapmanız lazım? Toprak çabuk bir şekilde nemini salmasın diye küçük biraz e, fidanımızın etrafını, bir metrekare etrafını çapalamamız gerekiyor ve toprağın yarığını kaybetmemiz gerekiyor. Bu şekilde toprağımızın biraz daha geç sulamasını sağlayabiliriz. İşte bunları yaptığımız zaman e, fidanımızı, limon fidanımızın dikim işlemini sağlıklı bir şekilde bitirmiş oluruz. Umarım videoyu izleyen kişilere faydalı olabilmişizdir.